Ee, Mobizen Mobizen nasıl indirilir? Rootsuz e, video nasıl çekilir onu göstereceğim arkadaşlar. Önce arkadaşlar e, Play Store'a girip Mobizen yazıyorsunuz. Arkadaşlar Mobizen'e tıkladığınızda gördüğünüz gibi Mobizen e, tamamen rootsuz, e, gördüğünüz gibi yorumlarda e, güzel. Arkadaşlar bunu indiriyorsunuz. Bunu. Arkadaşlar benim e, tabletim marka Samsung. Samsung olduğu için burada ikincisini indiriyorum ben ve bitiyor. Arkadaşlar sizinkiler de burada marka marka e, kendi telefonunuzun ya da tabletinizin tabletinizin markasını e, buradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Eğer e, bulamadıysanız mesela bir tanesini indirdiniz Mobizen'i. Mobizen altı haneli bir şifre söylüyor. E, soruyor. Siz yazıyorsunuz. Oradan e, indirebilirsiniz arkadaşlar. O hemen bulur. E, yoksa da yani yoksa da yoktur yani marka markanız. Binlerce marka var arkadaşlar orada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradaki e, şimdi ayarlar böyle arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum. Şimdi Natus H I C dört yüz seksen P on beş Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi şurada record screen yazıyor. Oraya bastığınızda bu çıkıyor gördüğünüz gibi. E, kareye ya bastığınızda kaydediliyor. E, bir tane daha kamera gibi bir şey var. Ona bastığınızda başlıyor. Bu da ekran e, fotoğrafını çekmek için. Bu da ayarlar arkadaşlar. Burada da arkadaşlar e, sizin videolarınız var. E, ben hepsini silmiştim. Arkadaşlar burada videom bitmiştir. İyi akşamlar.